Değerli izleyicilerimiz, kadim şehir Aksaray'daki yolculuğumuz devam ediyor. Soğuk sulardan içmeyelim, hasta olup kendimizden geçmeyelim. Acı Pınar'dayız. Acı Pınar kimine göre? Pınarı acı, suyu soda kıvamında. Onun için adına Acı Pınar demişler. Köyün girişinde bir yakışıklı köyü bekliyor değerli dostlarımız. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın abim?
İyiyim abi. Hoş geldin.
Allah daha iyisin.
Nasılsın, iyi misin?
Hava sert. İnsan mert.
Evet.
Üşüyor muyuz?
Yok, üşümüyorum ben.
Niye?
Ben üşümüyorum.
Deri mi kalın?
Yo, ben delikanlı gibi bir adamım ya.
Eyvallah.
<laughs> İsim Fevzi Öngün.
İsim ne abi?
Yalnız adımı kimse demez ya.
Ne derler abi?
Adıma Çakmak derler.
Neden çakmak derler abi?
Dedem var ya, çok severmiş Fevzi Çakmak'ı. Ben dünyaya gelmiştim dedem. Askerden geldikten sonra 49'da ya bunun adını Fevzi Çakmak koyacağım.
49 doğumlu musun?
49 doğumluyum bak.
Babamın en yaşıtsın ya.
Bak neyse. Dedem severken de Çakmak Çakmak. Ben adımı vallahi evimde var ya tüm Çakmak derler. Bak bütün her köyde beni Çakmak derler.
Ha, isme çakmak diyorlar.
Çakmak derler. İsmim Fevzi, soyadım Ön.
Yani paşa demiyorlar. Fevzi Çakmak Paşa demiyorlar da çakmak mı diyorlar?
Yok başka yok abi, Çakmak derler ha.
Memnun musun?
Vallahi memurum geliyor diyor abi diyor Fevzi abi diyor. Şey, Çakmak abi diyor Fevzi Öngün'ün evi varmış nerede diyor bak. <laughs> Vallahi vallahi diyorum ya bu.
Ciddi mi diyorsun? Ha, seni yeni tanıyacak biri namı...
Ha vallahi.
O zaman kimi tarif ediyorlar?
<laughs> Ben
Fevzi Öngün yok, çakmak mı var diyorlar.
ha.
Şöyle Fevzi abi bir delikanlı görsün millet. Ay maş, baba yiğit adammışım be.
Buyur, buyur. <laughs> Ya estağfurullah. Ya estağfurullah.
Maşallah be. Şimdi sen bir durumun olmuş. Psikoloğa gitmek zorunda kalmışsın.
Evet.
Olay nedir?
Kendime bir şey almak için de adam sağlık raporu getir dedi yani.
Tamam. Tamam evet.
Tamam ben de aldım yani.
Ama psikoloğa gittin.
Sağlık raporunu almak için tabii psikoloğa gidilir. Neye gidilir?
Baytara gidilecek hali yoktu.
<laughs> Aynen öyle ya.
Tamam abi, şimdi ne sordu sana psikolog?
<laughs> Estağfurullah. Dedi ki Fevzi Bey dedi, sana dedi bir sorun var dedi. Ben dedim buyur hanımefendi sorun. Dedi ki cebimizde dedi 9 lira paramız var. 9 lira paramız var. Kaç ekmek gider dedi. Bak. Ben dedim ki düşündüm 2 ekmek gider bir de yarım. Dedi bilemedin dedi. Bilememişsin. Doğru cevap neymiş biliyor musun?
Neymiş?
Ekmek kaç lira deneceğimiş.
Sen ne dedin? <laughs> 2,5 ekmek mi dedin?
<laughs> Vallahi ben öyle dedim ya.
Ne oldu sonuç?
Sonuç dedi ki sen dedi gittin şuradaydı 540 soru var dedi sen onu yaz dedi. <laughs> Onu tamamladım. <laughs> Ha vallahi 540 soru.
540 soru mu? Sen hayatında 540 soru çözdün mü?
%70'ini yapmıştım yani.
Doğru bilmişsin yani.
Ha vallahi başarı yani. Ha adam da dedi Çok güzel dedi.
Abi büyük başarı be. Bir de içeride bir şey sordular. Bir şey anlatacaktı. Cerit, Cerit.
Ya olmaz ya.
Ne abi? Olmaz diye bir şey yok.
Cerit'te aşığın bir tanesi.
Cerit nere oluyor bu arada?
Burada bize buraya 5 kilometre bir köy.
Evet.
Orada demiş ki Acı Pınar'ın demiş gençleri demiş zır deli demiş. Bizim koyun suyu hani acı ya. Acı suyu içiyorlar. Gençleri zır deli demiş. Bizim bu muhtarın amcası var ya düğüne gidiyor. O diyen adama diyor ki gel İshak buraya gel diyor. Altındır Hazım Bey'in dişleri, tıraş görmez Ceritli'nin başları, efendidir Acıpınar'ın gençleri. Bak bak, Acıpınar'ın suyunu içiyor ya, hep efendi.
Vay be.
Bu yani 40-50 senelik bir şey yani.
Yalnız Çakmak abi vallahi çakmak çakmak bir adam değerli dostlarımız. Yollar senin olsun, yarlar benim olsun.
Çok teşekkür.
Ovalar senin olsun, dağlar benim olsun be abi.
Çok iyi adamsın. Vallahi memnun oldum bak.
Allah razı olsun. Hadi bakalım.
Konuştuğumuzda da memnun oldum. Hadi. Estağfurullah. Hadi. Teşekkür ederim.
Hadi bakalım.
Sağ ol.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.